Herkesi bekleriz.
Enes Bey, arkanızdakine bir şey söyleyin şöyle yapıyor.
Ver Mehmet'e, oradan öbürkünü al. Şey yap. Kaç adete girdiniz?
on beş adete girdim ben.
on beş adete girdiniz.
Çeyrek altını kazanacağım.
İddialı mısınız?
Kendimden çok eminim. Çok iddialı. Yani bu sefer olacak diyorum. Bu ikinci, bu ikinci katılmam. Birincide başaramadım ama ikincide başaracağıma yüzde yüz eminim. Yiyeceğime inanıyorum. Çeyrek altın alıp gideceğim bugün.
Ben de gitmiyorum okula. Bu hafta hiç mi gelmeyecek?
Gayet şu an güzel. Ayranın da
Aga ben de ben de gideceğim işe ya.
tostlar da mükemmel olmuş.
Kaçıncı bu?
Bu onuncu tostum.
Nasıl durum şu an?
Biraz gerdi bu sefer nedense bilmiyorum ama on üç
on üç olacak mı?
Alo.
biraz zorlayacak bu sefer.
Ne yapıyorsun abi?
Gözün hiçbir şey görmezdi, rengime bürünürdü. Ah bir bilsen, yaşamaksa yaşayacağım, kalbi bitecek. Görmezdi, rengime bürünürdü. Yaşamaksa yaşayacağım, kalbi bitecek. Ateşe yana yürürdüm, gördüm. Ah bir bilsen ölürdüm. Ateşe
Buraya e, yarışmayı kazanmak için geldim. E, altın e, sosyal medyada gördüm ben bu olayı. E, çeyrek altın niyetiyle geldim ama olmadı bugün. Nasip değilmiş. Ama olsun, bunu e, ileriki günlerde başaracağıma eminim. Gerçekten e, tost olsun, e, şey olsun, güzeldi yani. Tostlar falan hani yenecek bir şekildeydi.
Kaç tane yiyebildiniz?
on tane yedim ben. onda tıkandım.
Ne zaman zamandır yemek yemiyorsunuz? Buraya ne kadar zaman hazırlandınız?
Yani şöyle söyleyeyim, e, sabah kahvaltısı yapmadım desem yeri var. Hani evet, on üç yediğin zaman tostların e, parasını ödemiyorsun, bir de altın alıp gidiyorsun. Ama şimdi maalesef on üç tost parası vereceğiz.
Şimdi on tost parası mı vereceksiniz?
on üç tost parası. Şimdi girdi, e, girdiğin tostun parasını veriyorsun.
Bu uygulama, bu ekonomik krizde pandemiden çıkmışken insanlara bir moral olsun diye böyle bir uygulamaya başladık. Yaklaşık birinci ayda başladı uygulamamız.
E şöyle bir kampanya yapalım. Hem insanlarımız sevinsin dedik, hem karnını doyursunlar, hem ücret ödemesinler, hem de altını alıp gitsinler dedik. on üç adet tost yiyene, e, gram altın on beş adet tost yiyene de çeyrek altın hediyemiz var. on üç, neden on üç veya neden on beş diye sorulacak olursa, bu sene on üçüncü yılımız oldu. Öyle bir güzellik yapalım dedik dostlarımıza, müşterilerimize. on beşi de biz koyduk o şekilde çeyrek altın hesabına. Ve güzel tuttu kampanyamız. Yani şu ana kadar yaklaşık olarak dokuz on kişiye çeyrek altın verdim. Bir kişi bir hafta içinde iki tane çeyrek altın aldı.
Var mı yani yiyen on beş?
Tabii ki, tabii ki. Ee, dokuz veya on tane şu ana kadar çeyrek altın verdim.
Yiyemezler sonuç tane on beş tane ne oluyor?
Yediğin zaman herhangi bir ücret almıyorum. İçtiklerin dahil.
Evet, yani,
Yemedikleri zaman kaç adet tosta girdiyseler onun parasını veriyorlar sadece.
yani on üç tane yedi, girdi, on üç tane. yedi tostu değil de girdi tostu mu?
on üç tane girdiği tostun parasını veriyorlar. O da bir iddia olsun diye. Ama yedikleri zaman içecekler dahil kesinlikle herhangi bir ücret almıyorum. Üzerine altın veriyorum.
Nasıl, çok katılım var mı?
Katılım çok yoğun.
Günde kaç kişi geliyor?
Günde en az dört beş kişi katılım var. Katılım güzel. İnsanlar ilgi gösteriyor. Zaten burası Bursa'da tektir. Yani e, Bursa'nın incisi diyebiliriz. yedi yirmi dört herhangi bir şartımız yok. yedi yirmi dört açık bir yer. üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört. Hangi saatte isterseler istesinler. Hangi adede girmek isterseler istesinler. Bu kampanyadan faydalanabiliyorlar. Herhangi bir katılım ücretimiz yok. Herhangi bir şartımız yok. Herhangi bir şeyimiz yok. yediden yetmiş yediye kadını, erkeği, genci, yaşlısı herkes kampanyamıza yoğun ilgi gösteriyor. Herkesi de bekliyoruz altın almaya.